Bugün sizlere şifalı bitkilerimizden iğdeyi tanıtmak istiyorum. Bu iğde genellikle ince yapraklı söğüt yaprağı gibi yaprağı olur. Meyveleri baştan yeşil olur, sonradan bu şekilde kızarır. Hemen hemen bu bitki her yerde yetişir. Kendiliğinden yetiştiği gibi insanlar tarafından da dikilip yetiştirilebilir. Bu iğdenin faydaları genellikle böbreğe ve karaciğere çok faydalıdır. Böbrekteki kumları ve taşları döker. Bunu yemek şartıyla veya çiçeğini kullanmak şartıyla veya çekirdeğini ezip yine bunun çayını içmek suretiyle böbreklere çok fayda getirir. Aynı zamanda da karaciğerdeki bulunan yağlanmalara, kistlere çok çok fayda sağlar. İshali keser. Ee, kadınlardaki menopoz dönemlerini, miyomları, kistlere çok çok yarar sağlar. Öksürük, balgam, astım, bronşitte bunun meyvesi veya çayı çok faydalıdır. Şöyle görüldüğü gibi bunlar. Bunun yapraklarından, meyvesinden, kabuklarından faydalanılır. Aynı zamanda da vücut içerisindeki bulunan ödemi, ödemi atar. Böyle görüldüğü gibi bağışıklığımızı güçlendirir. Şifa dolu bir bitkimizdir. Çok bir zararı yoktur. Yine de dikkatli bir şekilde kullanılması gerekir. Hepinize sağlıklı, şifa dolu güzel günler dilerim.